Sevda Hanım merhaba. Bizler sizi tanıyoruz ama sizi tanımayanlar için önce bir kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, Sevda Saraçoğlu, Kocaeli Marmara Koleji Okul Müdürüyüm.
Bugün burada miniklerin çok eğlendiği organizasyonlar düzenleniyor sanırım. Biraz bize bundan bahseder misiniz?
Tabii Marmara Koleji'nde geleneksel yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği'ndeyiz şu anda. Biz her yıl yirmi üç Nisan'larda e, Çocuk Şenliği düzenliyoruz. Bugün de o şenliklerden biri. yirmi üç Nisan e, Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun ama çocuklar buradaki tüm istasyonlarda, oyun parkurlarında, eğitici istasyonlarda, atölyelerde doyasıya eğleniyorlar. Tabii yetişkinlerin de Ulusal Egemenlik Bayramı. Hepimizin Ulusal Egemenlik Bayramı da kutlu olsun. Bugün çocuklar ve yetişkinler hep beraber Ulusal Bayramımızı kutluyoruz.
Okulunuzda bu tarz etkinlikler düzenleniyor mu sık sık?
Evet, her yıl geleneksel olarak yirmi üç Nisan'da Çocuk Şenliği düzenliyoruz. on dokuz Mayıs'ta da Gençlik Şenliği düzenleriz. Onun dışında da, e, çokça sosyal sorumluluk projesi kapsamında doğanın içerisinde, arkeoloji müzesinde, farklı mekanlarda da etkinliklerimiz oluyor. Bugün burada, e, pek çok istasyon ve oyun alanı kuruldu. Öncelikle şişme oyuncaklarımız var. Onun dışında, e, Arkeoloji Müzesi arkeologları işbirliğiyle bir arkeolojik kazı alanımız var ve, e, profesyonel arkeologlar eşliğinde bu deneyimi yaşıyor çocuklarımız. Seramik atölyemiz var. Hemen yanında eko okullarla ilgili yine halk eğitim uzmanlarından destek alarak ileri dönüşüm anlamında sepet örme istasyonu var. Taş boyama istasyonu vardı. GameTix akıl oyunları istasyonu var. E, aynı zamanda Bubble Show istasyonu var. Binicilikle ilgili yine, e, binicilik eğitimi almış arkadaşlarımızla, e, ata binmek için binicilik istasyonumuz var. Bisikletli parkurumuz vardı. O da burada devam ediyor. D J'miz var, maskotlarımız var, sokak lezzetlerimiz var. Pek çok S T K'da bugün bizimle, örneğin Korunmaya Muhtaç Çocuklar Derneği'nin standı, yine Kocaeli Otizmler Derneği'nin standı, Özel Eğitim Uygulama Okulu'ndaki öğrencilerin el emekleri, Okul Aile Birliği'mizin standı. Onlar da burada sokak lezzetleriyle birlikte, e, bu şekilde pek çok istasyonla çocuklar, e, oyuna doyuyorlar. Bir de geleneksel çocuk oyunları istasyonumuz var. Orada da işte çuval yarışından halat yarışına kadar pek çok oyunla birlikteler.
Velilerden nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Valla dedim ya, bu veli veya çocuk ayırmadan planladığımız bir şenlik. Çünkü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın çocuk kısmı çocukları, Ulusal Egemenlik kısmı yetişkinleri ilgilendiriyor. Hep birlikte doyasıya meclisimizin yüz beşinci yaş gününü kutluyoruz ve, e, ulusal egemenliğin önemini de çok iyi anladığımız bugünlerde keyifle bir bayram geçiriyoruz. Bugün Kocaeli'de ilk defa düzenlenen Türkiye Satranç Federasyonu işbirliği ile ana sınıfları satranç şenliği de yapılıyor. E, okul öncesi çocuklarımız satranç şenliğinde satrançla ilgili bilgi becerilerini sergiliyorlar. Turnuva içeride devam ediyor. Üç tur olacak. Oraya katılan çocuklarımıza da başarılar diliyorum ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne, Satranç Federasyonu'na teşekkür ediyorum.
Marmara'da çocuk olmak çok güzel.
Merhaba. Eğleniyor musun? Hı hı. Bir veli olarak etkinlikler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok keyifli, çok güzel hazırlanmış bir etkinlik olmuş. yirmi üç Nisan gününde zaten böyle çok fazla bulamıyoruz çevremizde ne yazık ki. Tam gününde kutlanması bizim için çok kıymetli ama bu şekilde bir organizasyonla karşımıza çıkmaları çok daha kıymetli.
Çok güzel, çok beğendik. Biz başka okuldan <laughs> geldik. Bayıldık.
Evet, öncelikle Marmara Koleji'ne bu tarz hazırlıklarda bulunduğu için çok teşekkür ederiz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tekrardan canlandırdı, tazeledi. Emeği geçen herkese teşekkürler. Beğeniyoruz.
Yani gayet güzel olmuş her şey. Yani biz mutluyuz. Çocuklarımızla beraber geldik, eğleniyoruz.
Çok güzel. Standımıza herkesi bekliyoruz. Marmara Dinamik Yüzme Kulübü olarak standımızı açtık. Bütün öğrencilerimiz burada eğleniyor. Harika bir organizasyon. Marmara Koleji'ne teşekkür ediyoruz.
Marmara'da olmaktan keyif alıyor musunuz?
Evet.
Siz?
Evet. Evet. Evet.
Keyif alıyor musun düzenlenen etkinliklerden?
Evet.
Evet. Etkinlikler nasıl, eğlenceli geçiyor mu?
Çok iyi. Kil yapıyoruz. Ondan değişik değişik şekiller veriyoruz. Sonra kurumaya bırakıyoruz.
Vallahi çok keyifli çocuklar için. Çok da eğleniyorlar. Gayet güzel. Her sene yapıyorlar zaten. Biz de her sene geliyoruz.
Vallahi çok mutluyuz. Çocuklar burada gerçekten çocukluklarını yaşıyorlar. Bugün bayram olduğu için onlar için çok güzel bir bayram oldu gerçekten. Bütün etkinliklerden yararlanıyorlar.
Merhaba. Adın ne bakalım senin?
Ilgaz.
Ilgaz. Neler yapıyorsun şu an burada?
Şu an şey arıyorum.
Çeşitli etkinlikleri deneyimliyor musun?
Bazılarını deneyimliyorum.
En sevdiğin ne oldu?
Şu an karar veremedim.
Her sene buraya gelmek istiyor musun?
Evet.
Marmara Koleji'nin düzenlediği yirmi üç Nisan e, aktiviteleri gerçekten bizim için e, çok önemli. Biz başka bir okula gidiyoruz açıkçası. Duyurularla buraya geliyoruz ve kurumu kutluyorum.
Merhaba, ismin ne senin?
Ada.
Ada. Etkinlikleri nasıl buldun Ada?
Güzel.
Her sene buraya gelmek istiyor musun?
İstiyorum. Çok güzeldi.
En çok hangisini sevdin?
Kazı etkinliği.
Tekrar buraya gelmek ister misin?
Çok isterim. Güzel.
Her sene buraya gelmek istiyor musun?
Evet.
En sevdiğin etkinlik ne oldu?
Seramik yapma.
Önümüzdeki sene tekrar buraya gelmek istiyor musun?
Evet.
Merhaba, ismin ne bakalım senin?
Gökçe Beray.
En sevdiğin etkinlikten bahsetmek ister misin?
Uçak.
Önümüzdeki sene seni buraya tekrar getirsinler ister misin?
Evet.
Yani daha önce de geldik buraya yirmi üç Nisan dolayısıyla. Beğeniyoruz, mutlu oluyoruz. Böyle milli değerlere sahip çıkan bir okul olduğu için mutluyuz. Çocuğumuz da eğleniyor.
İsmin ne bakalım senin?
Defne.
Defne. O etkinlikleri sevdin mi Defne?
Evet.
Önümüzdeki sene buraya tekrar gelmek ister misin?
Evet.
Bizim ilk deneyimimiz olacak burası. Şu anlık güzel, çok heyecanlı kızımız da. Güzel geçiyor, eğleniyoruz. Dolu dolu vakit geçireceğiz bugün. Bugün onların günü. Kutlayacağız doyasıya.
Bildiğin sende kalsın, sen yalancı baharsın. Artık senin olman diyor. Sen yalancı bir sonbahar. Ben sevdalı koca çınar.
Merhaba, ismin ne bakalım senin?
Duru.
Duru, etkinlikleri nasıl buldun Duru?
Güzel buldum.
En sevdiğin etkinlik neydi peki?
Lila kaydırak.
Sizin isminiz ne?
Melike Elif. Nisanur.
Organizasyonu sevdiniz mi kızlar?
Ben çok sevdim. Ben de.
Önümüzdeki sene tekrar gelmek ister misiniz peki?
Ben fazlasıyla isterim, çok güzeldi. Ben de.